Tefsir dersimize 6. konu ile devam ediyoruz değerli arkadaşlar. KLASİK ve ÇAĞDAŞ TEFSİR EKOLLERİ. Burada tefsir ekollerini iki kısma ayıracağız evvela. Klasik ve çağdaş şeklinde. Bundan sonra ise klasiği 4 kısma, çağdaş tefsiri ise 6 kısımda ele alıp inceleyeceğiz inşallah. Bismillah diyerek başlayalım. Öncelikle klasik tefsir ekollerinden bir giriş yapacağız. Burada karşımıza mezhebi yani kelami tefsir ekolü çıkacak. Kısaca bunları izah edeceğiz. Arkasından bu türde yazılan tefsirleri paylaşarak konumuzu bitirmeye çalışacağız. Bu tefsirin özelliği şudur. Kur'an ayetlerini kendi mezheplerine göre açıklama gayreti vardır. Yani bir ayeti açıklayacak. Mezhebini, fıkhi görüşü nedir, kelami görüşü nedir? Bunu esas alarak bir izah yoluna gidildiğini söyleyebiliriz. Burada ise mezhebi ve kelami tefsir ekolüne baktığımızda arkadaşlar 3 ekolün ön plana çıktığını görebiliriz. Birincisi Mutezile tefsir ekolü. Mezhep ve akıllı ön plana alıyor bunlar. Yazılan tefsirlere baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir kısa formül yaptık. Kızım Şerife şeklinde. Kadı Abdülcabbar Tenzihül Kur'an, İsfahani Cami'ut Tevil, Zemahşeri El-Keşşaf, diğeri ise arkadaşlar Şerif Murtaza El-Gurerul Fevaid eserleri karşımıza çıkıyor. Buradan yazar eser sorusu karşımıza gelebilir. Özellikle Zemahşeri tefsiri çok önemli arkadaşlar. Bir dil tefsiri. Mutezili tefsir alanında karşımıza çıkan ilk tefsirlerden bir tanesi. O yüzden Zemahşeri'yi bilmiş olalım. En meşhur tefsir Zemahşeri'nin demiştik. İsrailiyata fazla yer vermedi. Ahkam ayetlerinde mezhebi taassup göstermedi. Zahiri anlamı en güzel şekilde tefsir etti. Kelimelerin anlamları, etimolojileri ve gramatik tahlilleri ön plana aldı. İşte Kadı Abdülcabbar'ın tefsirini ön plana çıkartan özelliklerin ne olduğunu görmüş olduk. Geldik Şii tefsir ekolüne. Burada ise 12 imamın kutsal sayıldığını görüyoruz. Ki zaten mezhepler tarihi dersimizde Şia'dan bol bol konuşacağız. Sadece onların tefsirine itibar ederler. Yani bu tefsir imamdan geldi mi gelmedi mi? Yani güvenilir mi, sahabe mi, tabi'in mi? Böyle bir kriterleri yok. Kendisi imam mı ya da onun soyundan mı arkadaşlar? Tek kriterleri bu. Onlara göre zaten imamet nedir? Vahiy kurumunun devamıdır.
Yani haşa Cenab-ı Allah'ın imamlarla iletişime geçtiğini söylerler. İmami eşyasına göre Kur'an'ın bir zahiri bir de batını vardır. Onlar hem zahiri hem de batını bilirler. Kimler için? İmamlar için böyle bir düşünceye sahipler. Peki İmami yani Şii tefsirler nelerdir? Bunu da şu şekilde formül haline getirdik. Tabaklar kutuda arkadaşlar. Yukarıdaki formülümüzün şeyi şöyleydi. Hemen kısaca söyleyeyim. K harfi Kadı Abdülcabbar, I harfi Isfahani, kızım ifadesindeki arkadaşlar Z harfi Zemahşeri'yi, Şerife ise Şerif Murtaza ifade ediyordu. Burada ise tabaklar kutuda derken arkadaşlar ifademiz şöyle. Tabersi ve Tabatabai görüyorsunuz. Tabak ifadesinden bunları ele aldık. Kutuda ise arkadaşlar Kummi'nin kusu, Tusi'nin tusu şeklinde formül haline getirdik. Tabersi'nin Mecmu'ul Beyan, Tabatabai'nin El Mizan, Kummi'nin Tefsirul Kummi, Tusi'nin ise Tibyan eserleri karşımıza çıkıyor. Ve son olarak mezhebi ve kelami tefsirlerde harici tefsiri göreceğiz. Burada ise arkadaşlar Kur'an'ın lafzını kanun düzeyinde görür. Zahiri tek anlamın varlığına inanırlar. Hatırlayalım. Yüzeysel okurlar arkadaşlar hariciler. Sadece görünen manaya bakarlar. Tevil yapmazlar. O yüzden tefsir ve tevile ihtiyaçlar olmadığını söyleyebiliriz. Muhammed bin Yusuf et-Tefayiş'in Himyetü'z-Zat ile Daril Me'ad isimli 13 ciltten oluşan bir eseri vardır harici tefsir arasında. Bu şekilde klasik tefsirlerin birincisi yani mezhebi kelami tefsiri görmüş olduk. Geldik ikiye, İş'ari tefsir ekolü. Burada ise arkadaşlar görünen mananın ötesi yani manevi bir anlam aranır. Yani zahirde bir mana var ama biz ne yapacağız? İşin daha deruni boyutuna ineceğiz. Bundan manevi bir maksat çıkarmaya çalışacağız demişler. Ayetlerin zahir anlamlarından ziyade batıni anlamları yorumlarlar. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah'ın kelam sıfatının bir tezahürüdür derler. İlham, keşf, bilgi ve sezgiye önem verirler. Remzi tefsir, işari tefsir, tasavvufi tefsir ve sufi tefsir denir buna. Yani pek çok ismi vardır. Batini manalara ancak mükaşefe yoluyla varırlar ki buna da arkadaşlar ehil kimseler ulaşabilir. Mükaşefe dediğimiz yani keşife, ilhama, rüyaya, sezgiye dayanan şeyler arkadaşlar. Bir örnek verelim mi şöyle? Rum suresinin 50. ayeti. Allah'ın rahmetinden eserlerine bakın mealindeki ayetin zahiri manası yeryüzünün yağmurlarla canlanması, batini manası ise zikirle kalbin hayat bulmasıdır.
Zannediyorum ki bu tefsirin maksadı anlaşılmıştır bu örnek ile. İş'ari tefsirin kabul görmesi için arkadaşlar bazı şartlar var. Yani her seferinde hocam biz keşf yoluyla, ilham, sezgi, mükaşefe yoluyla bir mana çıkartabilir miyiz? Bunun bir kriteri var. Nedir bunlar? Birincisi, batini anlamın zahiri anlama ters düşmemesi. Mesela yağmur yağması arkadaşlar, öbür tarafta da ne olması? Zikirle kalbin hayat bulması, kalbin canlanması. Yani yağmur nasıl ki yeryüzünü canlandırıyor, arkadaşlar zikir de ne yapıyor? Bizim kalbimizi canlandırıyor. Bakın var mı bir ters düşme? Yok. Bir benzerlik var. Batini anlamın doğruluğunu teyit eden akli ve nakli bir delilin olması. Batini manaya aykırı dini veya akli bir delilin bulunmaması. Yani öyle bir mana vereceğiz ki bu mana ne dinin temel noktalarına ne de aklı arkadaşlar aykırı olacak. Zahiri mana olmaksızın sadece batini mananın kastedildiğinin iddia edilmemesi gerekir. Yani desek ki bu ayetteki rahmet sadece kalbin zikire dolması demek yanlıştır. Ama şunu desek doğrudur. Normalde bu yeryüzünün canlanmasıdır yağmurla ama bir de şu manası vardır desek isabet etmiş oluruz. Bu şekilde arkadaşlar kriterleri özetlemiş olduk. Peki ne tür işari tefsirler yazılmıştır? Şöyle bakalım. Bunun formülü ise şu şekilde bir özet haline getirdik. Kuşçu Süleyman arabayı gaz tuşuyla sürüverdi. Böyle bir formül yaptık arkadaşlar. Buradaki kuşçu kelimesi Kuşeyri'yi ifade ediyor. Süleyman kelimesi Sülemi'yi. Araba kelimesi arkadaşlar İbnül Arabi'yi. Gaz tuşu ifadesi Gazali ve Tusteri'yi. Sürüverdi ifadesi arkadaşlar Sühreverdi'yi. Yani böyle bir formülü akılda kalıcı olması adına yaptık sizler için. Gazali'nin Cevahirül Kur'an, İbnül Arabi'nin Fususul Hikem, Tusteri'nin Tefsirül Kur'an, Sühreverdi'nin Nuhbetul Beyan, Sülemi'nin Hakaikut Tefsiri ve Kuşeyri'nin Letaifül İşaratı İş'ari tefsirleri örnek olarak verilebilir. Buradan geçmiş yıllarda çokça soru geldiğini söyleyebilirim. Özellikle Ösym buradan soruyor tefsir ekollerini bizlere. Aşağıdakilerden hangisi iş'ari tefsirlerden biri değildir? Ya da bir paragraf veriyor. Bu paragraftaki iş'ari tefsiri hangisidir? İşte mezhebi tefsirlerden biri değildir şeklinde arkadaşlar soru geldi. Tekrar gelebilir. O yüzden bu tefsirleri not almak gerekiyor. Geldik üçüncü tefsirimize, klasikteki. Arkadaşlar iş'ari'de söyledik. Geldik fıkhi tefsire. Ayetlerden ibadet, muamelat ve ahkama dair hükümler çıkartır. Adı üstünde fıkıh yapacağız. İlk tedvin edilen fıkhi eser bugünkü bilgilerimize göre Mukatil bin Süleyman'ın Tefsirul Hamsimiye Aye Minel Kur'an eseridir arkadaşlar.
Fıkhi tefsirleri şöyle bir ifadeyle formül haline getirdik. Cesur Arap Taha Ferrarisi ile Kurtuba'ya gidip şifa buldu. Yani akılda kalıcı olabilmesi adına arkadaşlar. Burada bakın şifa kelimesi İmam Şafii, Taha kelimesi Tahavi'yi, cesur ifadesi Cessası, Ferrari kelimesi arkadaşlar Herrarisi ifadesini, İbnül Arabi ise arkadaşlar şu yukarı bakalım Arap kelimesini, Kurtubi ise Kurtuba şehrini bakın yukarıda ifade ediyor. Cesur Arap Taha Ferrarisi ile Kurtuba'ya gidip şifa buldu. Şöyle bir bilgi vereyim. Arkadaşlar burada sadece şahısları ezberleyelim. Çünkü eserlerin hepsinin adı Ahkamul Kur'an. Bunu da bir not olarak yazabilirsiniz. İmam Şafii, Tahavi, Cessas, Herras, İbn-i Arabi ve Kurtubi, dikkat edin hepsinin eseri Ahkamul Kur'an'dır. O yüzden eser sorusu gelmez ama şahıs sorusu gelebilir. Yani eser sorusu gelmez dediğim şöyle arkadaşlar, fıkhi tefsirlerden biri değildir diye belki gelmez ama bir soru verilir arkadaşlar. Orada bize Ahkamul Kur'an sorulabilir. Bunu da notlarımız arasına alalım. Son kısma geldik arkadaşlar. Lügavi yani filolojik tefsire. Kur'an lafızlarını filolojik ve irabını inceler arkadaşlar. Yani Kur'an lafızlarını dil bilimsel yöntemlerle ele alır. Yeni Müslüman olanların Arap diline olan yabancılığını ortadan kaldırmak için yazılmıştır bu eserler. İrabul Kur'an, Garibül Kur'an ve Meanil Kur'an eserleri yazılmış. Yani lügavi tefsir deyince bu üç eser göreceğiz birazdan aşağıda. İrabul, Garibul ve Meanil Kur'an eserleri. Cahiliye döneminin en çok kullandığı tefsir türüdür. Neden? Çünkü arkadaşlar dile yatkınlıkları çok fazla bu insanlar. Ve aynı zamanda Toshiko Izutsu'nun arkadaşlar Kur'an'da Allah ve İnsan eseri yine lügavi tarzda yazılan eserlerden bir tanesidir. Şöyle bir anımı anlatayım sizlere. 2024 yılında arkadaşlar yine ders çekimleri yapıyorduk. Toshiko Izutsu'yu orada paylaşmıştık. Hatırlayalım, DKAB sınavına giren arkadaşlar bu soru soruldu arkadaşlar. O yüzden gireceğimiz belki de DHBT ve MBSTS tekrar sorulabilir. O yüzden bunu da notlarımız arasına alalım. Geldik lügavi tefsirlere. Yine burada bir Ferrari ifadesi var arkadaşlar. Neden? Çünkü şu yukarı bakalım arkadaşlar. Burada hatırlayalım. Ferrari'si Herrasi şeklinde kodlamıştık. Burada ise bakın direkt Ferrari'den inen İsa kutudan fesini çıkardı. Bunu da zaten YouTube kanalımızda arkadaşlar hafıza teknikleri çalışmamızda bir resim haline getirmiştik. Hatırlayan arkadaşlarımız olacaklardır. Kisai, Ahfeş, Ferra ve İbn Kuteybe var burada. Genelde arkadaşlar Meanil Kur'an eserleri yazılmış ama yine Garibul Kur'an eserlerinde görmüş oluyoruz. İşte bu şekilde klasik tefsirlerden olan mezhebi, işari, fıkhi ve lügavi tefsirleri 4 maddede ele almış olduk.
Çağdaş tefsirlerle devam ediyoruz. İlk konumuz konulu tefsir. Kur'an'daki bir konuyu bütüncül olarak araştırır. Burada arkadaşlar şöyle bir gaye güdülür. Bir konu belirlenir. Bu konu üzerinden yola çıkarak Kur'an ayetleri arkadaşlar tefsir edilir. Yani o konuya uygun kullanabileceğimiz bir malzeme arkadaşlar elde edilir. Kur'an'ın temel amacıyla uygun olması gerekir. Burada Mustafa Müslim'in Mebahis adlı eseri karşımıza çıkar. İkincisi ise içtimai tefsir. Buna bazı eserlerde arkadaşlar ıslahi denmiş. Bazen inkılabi ya da akli tefsir denmiş. O yüzden sınavda karşımıza bunlardan biri çıkarsa aslında aynı manayı ihtiva ettiğini söyleyebiliriz. İçtimai, ıslahi, inkılabi veya akli. Buradaki amaç nedir? İnsanları hidayete sevk ettirmek. Topluma sosyal, siyasal ve kültürel yönden Kur'an'ı merkeze alarak bir çözüm üretmek. Bu insanların amacı ne arkadaşlar? Toplumsal olaylara karşı Kur'an'ı merkeze alarak ne yapmak? Çözümler üretmek. Kur'an'ın toplumsal manada bir hidayet kaynağı olduğunu iddia ederler. Bunlar felsefi akımlardan olan pozitivizme karşıdırlar. Kuruluk ve durgunluktan kurtulmak, Kur'an'ın anlamlarını edebi bir üslupla ele almak, içtimai konuları incelemek için yapılmıştır. Akımın ilk çıktığı yer neresidir arkadaşlar? Not alalım. Mısır'dır. İlk temsilcisi ise Mısırlı alim Muhammed Abduh'tur. İlkleri ve enleri ne yapıyoruz? Not alıyoruz. Peki bu alanda yazılan önemli eserler nelerdir? Muhammed Abduh'un Tefsiru Cüz'i Amme, Reşid Rıza'nın Tefsirul Menar, Mustafa el-Meragi'nin Tefsirul Meragi, Seyyid Kutub'un Fi Zilalil Kur'an eseri ve Mevdudi'nin Tefhimül Kur'an adlı eserler arkadaşlar içtimai tefsire örnek olarak verilebilir. Buradan çokça soru geliyor. Özellikle bu alimleri bilelim. Son dönemde yaşayan alimler gerek isim olarak geliyor, gerek eser sorusunda arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Üçüncü tefsir başlığımız ise bilimsel tefsir. Burada Kur'an'daki evren, insan ve canlılarla ilgili kevni yani yaratma ayetlerinin pozitif bilimlerden arkadaşlar yararlanarak tefsir edilmesi amaçlanır. Yani Kur'an'daki biz evren kavramına, insan ve diğer canlılara bakıyoruz. Yaratma ayetlerini göz önüne alıyoruz. Bunları nasıl tefsir ediyoruz? Pozitif bilimlerin, işte fenden, bilimden, kimyadan, biyolojiden arkadaşlar oradaki verileri kullanarak ne yapıyoruz? Tefsir faaliyetine girişiyoruz. İşte Kur'an'daki evren, insan ve canlılarla ilgili kevni ayetleri pozitif ilimlerle açıklıyorlar. Örnek olarak Gökler, astronomi, astrofizik, yeryüzü, jeoloji ve coğrafya, insan, hayvan ve bitkiler, fizik, kimya, biyoloji gibi alanların konusu arkadaşlar bu tefsire giriyor. Peki bu alanla ilgili yazılan eserler nelerdir? Yine şöyle bir kodlamamız var. Muhtarım, bu çocukta cevher var, gel buna İskender söyleyip bilime alalım. Burada arkadaşlar muhtar kelimesiyle Ahmet Muhtar Paşa, cevher kelimesiyle Tantavi Cevheri, İskender kelimesiyle şöyle bakalım. Bunu niçin almışız buraya? İskenderani diye bir isim var arkadaşlar. Onu zannedersek almadık. Onu telafi edelim inşallah. Ve bilim arkadaşlar bunun bilimsel tefsir olduğunu bize gösteriyor. Bunun haricinde Gazali'nin Cevahirül Kur'an eseri var. Cevher kelimesi yine buradan geliyor. Fahrettin Razi'nin ise Mefatihul Gayb adlı eseri buraya girmiş oluyor. El İskenderani'nin arkadaşlar El Keşfül Nurani adlı eserinde dipnot olarak söylemiş olalım. Geldik edebi yani beyani tefsire. Kur'an'ın belagat, dil, üslup ve icazını esas alır. Kurucusu Emin el-Huli ve eşi Doktor Abdurrahman Ayşe Abdurrahman'dır. İkisi beraber arkadaşlar Tefsirul Beyanil Kur'anil Kerim'i yazdılar. O yüzden önemli bir eser. Edebi ve beyan tefsir deyince akla gelen iki isim olduğunu ifade etmiş olalım. Tarihi tefsir ise Kur'an'ı tarihi yönden araştırmaya yönelmişlerdir. Temsilcisi Fazlur Rahman'dır. Nüzul sırasına göre tefsir yaparlar. Ve arkadaşlar Muhammed İzzet Dervezi'nin Tefsirül Hadisi de yine bu kısma girmektedir. Son tefsirimiz İlhadi tefsir. Bu ise arkadaşlar İslam dinini yıkmak gayesiyle yazılan tefsirlerdir. Yani maksat çok farklıdır. Müslümanlara hizmet değildir. İlhad zaten dinden çıkma demektir. Bu kısmı da arkadaşlar bu şekilde ifade etmiş olalım. Sizlerle beraber klasik tefsirin 4 kısmını, çağdaş tefsirin 6 kısmını anlatmış, anlamış olduk. Son konumuz arkadaşlar bu kısımda son dönem faaliyetler başlığıyla karşımıza çıkıyor. Osmanlı geleneğinin tefsir faaliyetleri. Arkadaşlar Osmanlı dönemi uzun ama sadece sınavda bilgi olarak işimize yarayacak bazı kısımları buraya aldık. Soru gelebilecek önemli yerleri. Burada yine isimler ve şahıslar var. Osmanlı döneminde temayüz etmiş müfessirler arkadaşlar.
Aziz Mahmud Hüdayi Nefaisul Mecalis, İbnül Arabi'nin Fususul Hikem, Kadı Beyzavi'nin Envarut Tenzil ki bu eser Osmanlı medreselerinde en çok okutulan eserlerden bir tanesidir. Ebu Suud Efendi İrşadul Akli Selim, kendisi arkadaşlar Sultanul Müfessirundur. Hatta 2. Ebu Hanife denir, söylemiştik. İsmail Hakkı Bursevi Ruhul Beyan, İbni Kemal Paşa Tefsir İbni Kemal ve Molla Ferani Aynul Ayan eserleri Osmanlı Devleti'nde karşımıza çıkan tefsir faaliyetleri olarak yer alıyor. Tabi bu dönemde daha çok tasavvufi akımın ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Yani yazılan tefsirlerin çoğunluğu Sufi tefsirler olmuştur. Ve arkadaşlar Türkçe mealler ve tefsirler deyip bu konuyu bitiriyoruz inşallah. Burada da yine Cumhuriyet döneminden itibaren karşımıza çıkan bazı faaliyetler yer alıyor. Muhammed Esed'in Kur'an Mesajı arkadaşlar önemlidir. Elmalı Hamdi Yazır'ın Hak Dini Kur'an Dili eseri. Kendisi Antalya'nın Elmalı ilçesinde doğmuştur. Atatürk'ün arkadaşlar emriyle bu eseri yazmıştır. Bu öneme sahip Elmalı Hamdi Yazır'ın eseri. Diyarbakırlı Celal Yıldırım, İlmin Işığında Asrın Kur'an Tefsiri adlı bir eseri vardır. Ömer Nasuhi Bilmen'in Kur'an-ı Kerim'in Türkçe Meali, Alisi ve Tefsiri eseri vardır. Kendisi Erzurum'da doğmuş. Her cilt sonunda konular okuyucuya kolaylık sağlamak amacıyla sayfa numarasına göre yani münderecat arkadaşlar başlığı ile aktarılmıştır. Ömer Rıza Doğrul Tanrı Buyruğu eseri var. Hasan Basri Çantay Kur'an-ı Kerim Hakim ve Meali eseri var. Konyalı Mehmet Vehbi Efendi Hulesatul Beyan, Abdülbaki Gölpınarlı Kur'an-ı Kerim, Diyanet İşleri Başkanlığı Komisyonu arkadaşlar Kur'an-ı Kerim meali var biliyorsunuz. Ve Süleyman Ateş'in Kur'an-ı Kerim ve Yüce Meali eserleri son dönemde karşımıza çıkan faaliyetler olarak arkadaşlar çıkıyor. Son dönem faaliyetler olarak bunları görmüş oluyoruz. Özetle bu son konumuzda klasik ve çağdaş tefsirleri ele aldık. Daha sonra son dönemde yapılan özellikle Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet dönemindeki tefsir faaliyetlerinden konuşmuş olduk. İnşallah istifade etmenizi ümit ediyoruz.